Merhaba, Amazon nokta com nokta tr üzerinden aldığım aletimizin açılımında birlikte olacağız. Türkiye sınırlarına girdikten sonra Aras Kargo'yla elime geçti. Yurt dışı seyahat aşamalarını da buradan görüyorsunuz. Basit naylonlu bir kargo poşetinin içinde. Alkol test cihazı. Ee, hiçbir şekilde alkollü araç sürmeyi önermiyorum ve tavsiye etmiyorum. Kesinlikle ben de hiçbir zaman hiçbir şekilde bir düble içtim, yarım düble içtim diye, e, arabayı sürmem ve kesinlikle, e, şoför çağırırım ya da arabamı bırakırım, giderim. Bu sadece cihazın etkinliğini, böyle bir şeyin nasıl kullanıldığını görmek amaçlı alınan bir şeydir. Kargoda biraz köşesinde bir ezilme olmuş. Umarım alette bir problem çıkmamıştır. Şöyle baktığınız zaman dışarıdan alet kapalıyken, ışıklarda ya da linkinde daha zengin gözüküyor. Şaşırdık mı? Bir Çin malı üründe şaşırmadığımızı çok rahatlıkla söyleyebilirim. Evet, başarılı bir ekran var. Renkli, cıvıl cıvıl bir ekran var. İçinde pilleri takılı gelmiş. İçinde nasıl bir pil var onu da işin açıkçası bilmiyorum. Bu e, pipetsiz kapsül ağzına ekstra takılan bir şey değil. Sadece tek kişinin kullanımına ya da aile içi kullanımla ilgili düşünebileceğimiz bir şey. İçinde prospektüs ya da kapsül herhangi bir şey var mı? Onlara bakıyorum. Ee, yine şeyin altında, e, paketin içinde Type-C bir e, şarj U S B kablosu var. İngilizce kullanma talimatı ile birlikte gelmiş. Herhangi bir Türkçe ilavesi yok. Ee, şu an alkolsüz olarak deniyorum. Dediğim gibi kesinlikle bu aleti, e, yanıltmaya yönelik bir düble bile içtim diye çıkmayın. altı ay ehliyet kaybı gerçekten çok kötü bir şey. Ben bunu yaşadım. Ee, kesinlikle de tavsiye etmem. Şu an sıfır alkolle, e, bir üfleme yapacağım. Bir geri sayım sayacı çalışıyor. O sayaç çalıştıktan sonra üflemeye geçeceğim.
Üflemenin sonunda sıfır gözüktüm. Bir günde bir duble alıp iki duble alıp öyle yenilerini yapacağız. İlk testte alkol almadığım bir günde sıfır gözüktüm. İkinci, üçüncü videoda bunu telafisini, durumunu kontrol edeceğiz. Bu arada bu on saniye boyunca üflemeniz için ayrılmış bir bölüm. O üflemeyi bu tık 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 bitene kadar on saniye boyunca üflüyorsunuz sayım sayacıyla birlikte. Videonun ikinci ve alkollü bölümünde görüşmek üzere.